Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Şimdi Almanya'da bebeği ellerinden alınan bir ailenin serzenişine yer vereceğiz. Almanya'da bir Türk ailenin bebeğine doğumdan 2 saat sonra el koyuldu. Almanya'da Gençlik Dairesi tarafından alınan Alara bebek koruyucu bir aileye verildi. Yeni doğan bebeğini emzirme fırsatı bile bulamayan anne isyan etti tabii ki. Almanya'nın Ludwigsburg kentinde yaşayan Ayşegül Çalar'la Metin Ali Demir'in Alara ismini verdikleri bebekleri doğumdan 2 saat sonra aileden alınıp koruyucu aileye verildi. Çocuğunu bir kez bile emziremedi anne. Sadece 2 saat görebildiğim çocuğumu benden kopardılar. Çocuğumu alıp koruyucu aileye verdiler. Perişan durumdayız. Bize yardım edin çağrısında bulundu anne. Her gün gözyaşı döktüğünü ifade ediyor. Alara 13 Temmuz günü doğduktan sonra gelip doktorlar bebeğin sağlığını kontrol edeceğiz diyerek anneden aldı. Şehirdeki başka bir çocuk hastanesine götürüldü bebek. Anne ameliyatlıydı ve ayağa kalkamıyordu. Dedi ki eşim bebeğimizi almaya gittiğinde göstermemişler. Kızımı bir kez bile emziremeden elimden zorbalıkla aldılar dedi. Anne kızıma kavuşmak isterken 1 Ağustos'taki duruşmada mahkeme Alara'nın gençlik dairesinde kalması ve haftada bir saat görmemiz yönünde karar verdi diye konuştu. Doktorların sütünün kesilmesi için ilaç verdiğini de söyledi anne. Bir annenin yeni doğan bebeğini emzirememesinin acısını ancak anneler anlar dedi. Onu çok özlediğini ifade etti. Her akşam kıyafetlerine sarılıp ağlıyorum diye konuştu. Ailenin avukatı da bebeğin doğar doğmaz alınmasının hukuki olmadığını belirtti ve karara itiraz edeceklerini söyledi. Avukat, aile maddi problemler yaşayabilir, bu normal. Gençlik Dairesi burada çok farklı davranabilirdi. Veli Çocuk Kurumu bünyesinde gözetim altında kalabilirdi bebek diye konuştu. Bakalım burada da süreç nasıl işleyecek? Aile biraz uğraşacak gibi gözüküyor. Yorumlarınızı ve merak ettiklerinizi videonun altındaki kısma yazarak bizlere ve diğer izleyicilerimize iletebilirsiniz.